A'raf 79 Kırık Meal. Bunun üzerine fetevelle, o da yüz çevirdi. Kimden? Anhum, onlardan. Ve kâle, dedi, ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim, laqad eblagtu, andolsun ki muhakkak tebliğ ettim, ulaştırdım kime, küm size neyi? Risalete Rabbi, Rabbimin risaletini, elçilik vazifesi olarak bana vahyettiklerini daha ve nasahtu, iyi olanı aradım. Nasihat ettim. Kim için? Lekum, sizin için. Velakin la tuhibbune, lakin siz hiçbir zaman sevmediniz. Kimleri? En nasihin, iyilik isteyenleri, nasihat edenleri. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاسِحِينَ. Bunun üzerine Salih aleyhisselam imansızlık sebebiyle başlarına gelen felakete üzgün bir halde onlardan yüz çevirdi de, ey kavmim, andolsun ki gerçekten ben size Rabbimin vahiy ve risaletini ulaştırdım ve sizin iyiliğinizi istedim. Velakin siz nasihat ederek iyilik isteyenleri hiçbir zaman sevmezdiniz dedi.